İntihara meyilli birine nasıl yardım edilir? İntihara kalkışmayı düşünen birini tanıyor musunuz? İnsanlar her gün intihar ederek ölüyor ve intihar düşünceleri sandığımızdan daha yaygın. Ama hiç kimse bundan bahsetmiyor. Taklit edilme korkusu intiharın giderek tabu haline gelmesine sebep oluyor. Oysa bu aslında hayat kurtarabilir. İntihar sonucu ölümlerin sayısı oldukça yüksek. Almanya'da her saat başı bir kişi bu şekilde ölüyor. Bunlar arasında erkekler ve kadınlar, çocuklar ve gençler, hayatın ortasında veya son aşamasında olan insanlar yer alıyor. Yöneticiler, inşaat işçileri, sporcular, doktorlar, süpermarket kasiyerleri, babalar, büyük anneler ve kardeşler. Ve yine de kimse bunun hakkında konuşmuyor. İntihar, yani intihar düşünceleri, intihar girişimleri genellikle yakın bir kişinin bu şekilde ölümü de dahil olmak üzere sessizce üstü kapatılıyor. Boşanma veya iş kaybı gibi kişisel bir krizin ortasında en küçük intihar düşüncesi bile sessiz bırakılıyor. Oysa sessizliğin hayatlara mal olabileceğini özellikle intihar girişiminden kurtulan kişiler anlatıyor ve uyarıyorlar. Krizdeki birine nasıl yardımcı olunur? Birisinin intihar düşüncesi taşıdığı hissine kapılıyorsanız özellikle ona şunu sorun. İntihar etmeyi mi düşünüyorsun? Yardıma ihtiyacın var mı? Ne zaman ve nasıl olacağına dair özel bir planının olup olmadığını sormaya cesaret edin. Bu iş kaybı, ayrılık veya fiziksel hastalık gibi ciddi krizlerden sonra gerçekleşebilir. Kendi canına kıymayı düşünüp düşünmediğini sormak kişiyi içinde bulunduğu krizden çıkarabilir. Birisi kısa süre sonra tedavi görmek isterse acil doktoru veya telefon hattını arayın. Kişi ciddi bir tehlike altındadır, onu yalnız bırakmayın. İçinde bulunduğu durumu sorun. Tedavi bulma konusunda ona yardım teklif edin veya kendisine kliniğe kadar eşlik edin. Kendi kendine yardım stratejilerini güçlendirin. Kişinin başına gelenler onu rahatsız eden şeylerdir. Onu yargılamadan dinleyin. Kişinin hissettiği her şeyi anlamak zorunda değilsiniz. Sadece sakin ve saygılı kalın. Çünkü ona acıyı son vermenin tek yolu kendi hayatını almak gibi görünüyor. Almanya'da yılda trafik, AIDS ve uyuşturucunun toplamından daha fazla intihar nedeniyle ölüm yaşanıyor. Ona ücretsiz yardım hattı telefon numaralarını verin. sıfır sekiz yüz yüz on bir sıfır yüz on bir.